Gün aydınlanırken rüyamda hep seni görüyorum. Loş bir ışık ve ılık bir meltemle. Gözyaşlarım senin ismini haykırıyor. Fakat sesin acımı hafifletiyor. Aşkın adı sendin ışıkta ve gecede. Gece soğuyunca, rüzgar da çıkınca, ince ruhun hala gökyüzümü aydınlatıyor. İçimin derinliklerinde yıldızlar asla solmuyor. Zaman akıp geçse de kalbim aynı yerde. Aşkın adı sendin ışıkta ve gecede.